Sabah sessizliğin en kırılgan saatinde uyandım. Güneş henüz doğmamıştı ama gökyüzü uyanıktı. Odaya süzülen loş ışık perdelerin arasından içeri girip duvarlara usulca dokunuyordu. Bir süredir uyuyordum ama dinlenmiyordum. Çünkü insan bazen gözlerini kapatsa bile zihni yürümeye devam eder. Düşüncelerim sabaha kadar geçmişin sokaklarında dolaşmış, her köşede bir anıyla karşılaşmıştı. Mutfakta su kaynarken dışarıdan bir serçe sesi geldi. Küçük, neredeyse duyulmaz bir sesti ama içimde bir şey kıpırdadı. Kahve kokusu odanın havasına karıştı. Çocukluğumun sabahlarını hatırladım. Annem hep erken kalkardı. Kahveyi yaparken köpüğünü izlerdim. O köpük sanki sabrın şekil almış haliydi. Bugün de öyle bir gündü. Ne çok mutlu, ne çok üzgün. Sadece var. Ve bazen var olmak, bütün duygulardan daha ağır gelir insana. Pencerenin önüne geçip dışarı baktım. Sokakta insanlar yürüyordu. Kimisi işe gidiyor, kimisi belki de bir yerden kaçıyordu. Hepsinin yüzünde aynı yorgunluk, aynı acele. Herkes bir şeyin peşinde ama kimse ne aradığını bilmiyor gibiydi. Belki de insan hayatı bir arayıştan çok bir kaçıştır. Birinden, bir yerden, bazen kendimizden. Şehir eskiden bana umut kokardı. Şimdi aynı sokaklardan geçerken hiçbir şey tanıdık gelmiyor. Belki değişen şehir değil, benim içimdir. Çünkü insan bazen kendi içini kaybeder ve dışarıya yabancılaşır. Akşam olduğunda odamda oturup ışıkları kapattım. Dışarıdan yalnızca bir sokak lambasının solgun ışığı giriyordu içeri. O loşlukta geçmişten gelen bazı cümleler yankılandı zihnimde. Her şey geçer. Evet, geçiyor ama bazı şeyler geçerken içimizde bir iz bırakıyor. Ve o iz bir yara gibi değil de bir harita gibi oluyor. Kimi zaman nereye gittiğimizi hatırlatıyor. Kimi zaman nereye dönmememiz gerektiğini. Bir gün biriyle tanışmıştım. Büyük bir hikaye değildi ama bana sessizliği öğretti. Konuşmadığımız anlarda birbirimizi daha iyi anlardık. Şimdi dönüp bakınca fark ediyorum. İnsan bazen kelimeleri değil sessizliği öğretti. Çünkü bazı duygulara kelime yetmiyor. O gittiğinde anladım ki bazı insanlar gerçekten gitmez. Sadece artık seninle aynı yerden bakmazlar.
Aynı gökyüzünü paylaşsan bile başka bir buluta tutunurlar. Sonra uzun bir yalnızlık başladı. Yalnızlık kötü bir şey değil aslında ama fazla sürdüğünde insanın iç sesi büyür. Bazen susturamaya kadar büyür. Kendi düşüncelerinle kalmak en büyük sınavdır. Çünkü kendinden kaçamazsın. Nereye gidersen git, aynadaki gözler seninle gelir. Ama sonra bir sabah olur, bir ses duyar, bir koku hissedersin ve her şey bir anda değişmez ama hafifler. Belki bir çocuk kahkahası, belki bir yağmur kokusu. O an fark edersin ki hayat birden düzelmez ama yavaşça iyileşir. İnsanın içinde bir yer hep eksik kalır ama belki de bu eksiklik yaşamanın kendisidir. Çünkü tam olsaydık, aramazdık, aramasaydık, hissetmezdik. Eksik kalmak bizi insan yapan şeydir. Bir gün kim bilir biri gelir. Sadece nasılsın der ve sen o soruda bir ev bulursun. Belki o anda anlarsın. İnsan olmak, kırılıp yeniden toplanmak, düşüp tekrar yürümek, sevmek, kaybetmek ama yine de sabah olduğunda yeniden ışığa yüzünü dönmektir. Belki hayat bir mücadele değil, bir hatırlamadır. Her şey geçer, hisler kalır. Ve ben işte o hislerin içinde, bir sabahın loşluğunda yeniden doğdum. Kahvemi karıştırırken kendi kalbimi dinledim, attığını hissettim. Sessiz ama kararlı. Dedim ki kendime, belki de her şeyin anlamı bu. Hala atıyorsan, hala buradasın. Ve bu yeterince güzel bir başlangıçtır.